Arka konturunda kanal yönüne doğru dural keseye bası oluşmuş.
Ya doktor bey, bu söylediklerinizi Türkçe'ye çevirebilecek bir personel yok mu hastanede?
Türkçesi belinizi bundan sonra fazla zorlamayacaksınız Haluk Bey.
Ya Haluk, doktor ne diyor biliyor musun? Bundan sonra halay malay yok diyor.
Sen hiç konuşma. Buradan çıkayım, seninle sonra hesaplaşacağız.
Yaptığımız iğne sizi biraz rahatlatmıştır. Şu anda cerrahi bir müdahaleye gerek yok. Ama size bazı egzersizler önereceğim.
Peki artık gidebilir miyiz?
Tabii ki. on beş gün sonra tekrar gelirsiniz. Bir kontrol ederiz.
Eh, hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun doktor bey. Sağ olun. Zahmet oldu vallahi size de. Güle güle.
Neyse.
Haluk verilmiş sadakan varmış ama ha. Vallahi billahi bak yani yoksa L bir L iki çok önemli.
Ah, hoş geldiniz.
Ya damat geçmiş olsun.
Sağ ol baba, sağ ol.
Ay duyunca bir telaşlandık bir telaşlandık sormayın.
Ya biri halay için beni zorlamadığı sürece bir problem yok dedi doktor.
Neyse geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ya vallahi ödümüzü patlattın damat. Az daha kalpten gidecektim ya.
Niye herkese söyledin ki?
Haluk ben kimseye söylemedim. Bir Emre'yi aradım. Emre de Emine'yi aramış.
Eh, yani Emine duyduysa artık bütün İstanbul duyar.
Baba yine iyisin ha. Doktor baban kefeni yırttı dedi.
Ay Allah'ım ya Rabbim şükürler olsun. Sen bizi Haluk Bey bağışladın.
Ya abartmayın, bir şeyim yok.
Ya bu arada da yeni yıla girmemize bir dakika kaldı.
Aa, görüyor musun bak telaştan falan yılbaşını unuttuk.
Hadi bakalım herkes hazırlansın. Birazdan saymaya başlayacağız. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana da. Kemal abi, Kemal abi. Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.